Ons altında yukarı yönlü hareket 2530'dan satış getirdi. Şimdi yukarı yönlü harekette neden 2530'dan geldik diye sorarsanız bu tabii ki aslına bakarsanız altın S1 tarafındaki dirence denk geldi ve oradan itibaren satış gelmesi beklentiler dahilindeydi. Ve buradan artık dikkat edilmesi gereken şuradaki 2480'in üzerinde kalıp kalmayacağı. Tabii psikolojik olarak 2500'lerin üzerinde kalıp kalmaması önemli ama çizim grafik açısından şurası önemli. 2480'ler önemli özetle. Haftalık grafikte ise bandın üzerine geçmiştik. Bandın üzerine geçtikten sonra yani 2430'u aştıktan sonra şu bandın içerisindeyiz artık. Bu bandın alt noktası 2430, tepe noktası ise 2660'lar civarında. 2660'ı geçmeyecek oyun planıyla ve 2430'a geldiğinde de yeniden yukarı yönlü oyun planıyla piyasaların bir süre devam edeceğini düşünmek lazım. Aslında şuradaki gibi olması gereken yani 2200-2430 bandını gerçekleştirmeleri gibi burada da aynısını yapmalarını beklerim. Yani 2430 yeni giriş noktası olarak karşımıza çıkacak. 2660'da tepe noktası olacak. 2430'un yerini 2660 alacak özetle. Gram tarafına geldiğimizde ise orada da direnç 2750'ler civarında. 2750'den satış gelmesi en azından kısa vadeli olarak normal gözüküyor. Geri çekilmelerde 2685'e kadar gelebileceğini gösteriyor. Yeni bir kapanış 2750'nin üzerinde olmadığı sürece geri çekilme potansiyeli var. Gümüş tarafına geldiğimizde ise gümüş de aslında yukarı yön potansiyelinin sıkıntıları var. Onu ifade edeyim. Bakın şurada bir bant vardı. Yukarı yönde gidebilen bir bant. Burayı kırdıktan sonra 26.80'e kadar gelmiştik. Oradan tekrardan 31 dolara kadar gidebilir ama şuranın içerisine atmadığı sürece yeni trende girmiş sayılmaz. O yüzden dikkat edeceğimiz asıl mesele haftalık olarak 31 doların üzerinde kapanışlar gerekiyor. Sert bir yükselişle kendisini 36.5'a götürebilmesi için. Neye bakacağız? 31 doların üzerinde haftalık kapanışı. Gümüş grama geldiğimizde ise o zaman da konuştuk. 27 TL'ler destek olarak karşımıza çıkıyordu. Tepede de yıl sonunda görürüz diye tahmin ettiğimiz rakam 40 TL. 40 TL hedefinin korunduğunu ifade edebilirim.